<sighs> Bu duyuruyu yapmak istemezdim ama <sighs> bir saniye, kapıyı kapatıp geliyorum. Neyse, ne diyordum? Bu duyuruyu yapmak istemezdim ama Skibidi Tuvalet hayranına üzülüyorum. Özellikle de ben de öyleydim. <sighs> DaFuq Boom. Her şeyi o yaptı. Filmi yapmayı düşündüğü an benim gözümde, biliyorsunuz Titan TV Man parazitlenmişti. Onu DaFuq Boom olarak düşünürsek esir altında şu an. Götünüz yiyorsa buna da telif hakkı atın. Hadi yiyorsa atın. Umurumda değil artık. Umurumda değil. Daha yeni YouTube abimden Skibidi Tuvalet hakkında video izledim. Her şeyi biliyor sanırım. Buradan ona da selamlar. <sighs> Eğer o bırakırsa ben başlamadan seriye bırakırım aga. Ama Minecraft'taki Skibidi Tuvalet serime bırakır mıyım? Asla. Bu davamın arkasında olacağım. Merak etmeyin siz. Yani DaFuq eğer bu videoyu altyazıyla İngilizce olarak izliyorsa senin arkandayım DaFuq abi. Bunu bil. Yani <sighs> umarım her şey düzelir. Ne diyeceğimi bile bilmiyorum gençler. <sighs> Dediğim gibi keşke böyle bir şey yaşanmasaydı. Yani bilmiyorum. Umarım her şey düzelir.
İsterse benim videolarıma da telif atsınlar. Hiç umurumda değil güzel kardeşim. Hatta ağzına tükürdüklerimin bebelere. Atsanız ben yeniden çekerim, yeniden yaparım. Hadi. Sizin kendinizi beğenmişliğinizden bıktım. Bu iş, bu davanın arkasındayım daha. Dafuk umarım ipin ucunu kendisine çevirir. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Anlayacağınız Skibidi Tuvalet serisi şu anda çıkışta. Umarım film iptal olur ve seriye güzel bir şekilde devam ederiz gençler. 79 Part 3 benim için harikaydı. <sighs> Daha fazla konuşmak istemiyorum çünkü inanın Skibidi Tuvalet hayranları gibi ben de dahil çok üzgünüm. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zaman neyse. Bye bye.